Gelişen teknolojiyle birlikte film dağıtım ve gösterim olanaklarının küresel bir nitelik kazanması, farklı hukuk sistemlerini de dikkate almayı ve bu sistemlerin kurallarına uygun hareket etmeyi zorunlu kılmaktadır. Bir eseri meydana getirirken bir başka eserden yararlanmanın sınırları nelerdir? Bu soruya telif hakları açısından bir yanıt vermek istediğimizde karşımıza adil kullanım kavramı çıkıyor. Adil kullanım, yaratıcı eserlerin izin alınmaksızın belirli amaçlarla kullanılmasına olanak tanır. Adil kullanımın amacı, yaratıcı çalışmaların yasal olarak korunması sürecinde eserlerin aynı zamanda toplumun kültür hazinesinin bir parçası olması nedeniyle kişilerin erişimine belli şartlar altında açık tutmak ve böylece kişisel toplumsal yarar arasında bir denge kurmaktır. A B D, A B ve Türkiye hukuk sistemlerinde adil kullanım kavramı farklı şekillerde düzenlenmiştir. Adil kullanıma giren kullanımlar arasında eleştiri, haber, inceleme, araştırma ve eğitim gibi kamu yararının ağır bastığı alanlar yer almaktadır. Belgesel sinema arşiv kullanımının sık karşılaşılan bir pratik olması, bu görüntülerin kullanımında adil kullanım sınırlarının ne olduğuna ilişkin bilgi sahibi olmayı önemli kılmaktadır. Online seminerlerimizde adil kullanımın sinema eserlerindeki görünümünü uzmanlarla tartıştık. Projemiz kapsamında düzenlediğimiz online seminerlerde A B D, A B ve Türkiye hukuk sistemlerinde adil kullanımın nasıl tanımlandığı ve uygulandığı üzerine kapsamlı tartışmalar gerçekleştirildi. Uzman hukukçular, akademisyenler ve sinema profesyonellerinin katılımıyla gerçekleşen bu seminerlerde adil kullanımın hukuki çerçevesi, belgesel sinema örnekleri üzerinden yapay zeka gibi güncel tartışma konularını içerecek şekilde detaylandırıldı. Katılımcılar, adil kullanımın sınırlarını ve bu kavramın yaratıcılık üzerindeki etkilerini tartışarak uluslararası hukuk perspektifinde karşılaştırmalı analizler yaptılar.